Abi tam 45. Belki 45'ten daha yakın.
Ya şey mi? Salon köy yol çıkıyor. Ben haritaya baktım da şimdi.
Abi sana konum
Dağlardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer farklı bir bölgedeyiz. Dün akşam geldik bu bölgeye. Fotokapan çalışması yapacağız ve kamp kuracağız arkadaşlar. Dün kurduk kampımızı. Akşam geldiğimizden dolayı çekemedim size. Şu an sabah uyandık. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Şöyle göstereyim manzarayı, gerçekten çok güzel bir manzara var. Rakım yaklaşık 1700 falan. Ve soğuk arkadaşlar. Temmuz ayındayız. Bura gerçekten soğuk. Sabah 5-6 gibi böyle öyle bir esiyordu ki herhalde yağmur falan yağacak dedim. <laughs> Bir iki saat böyle üşüdüm. Sonra 7-8 gibi baktım günlük güneşlik. Yani gerçekten rakımın yüksek olduğundan dolayı bura gerçekten çok soğuk. Yani esiyor. Şu an güneşte durduğum için soğuk değil ama gölgeler gerçekten soğuk. Şöyle göstereyim. Güzel bir gölet manzarası var. Şöyle burada bir köyün yaylası var.
Biz de göletin kenarında oturuyoruz. Ateşimizi yaktık. Kampımızı kurduk. 2 gün kalacağız. Dün akşam kaldık. Bugün de kalacağız. Yarın sabah döneceğiz arkadaşlar. Bir gecelik fotokapan çalışması yapacağız. Bir yer belirledim kafamda. Sabah erken saatlerinde odun toplamaya gittim. Odunları toplarken bir bölge gördüm. O bölgede bir fotokapan çalışması yapacağız. Tahminimce hayvanlar bu gölete su içmeye şu göletin sonuna doğru dereden gelme şansları yüksek. O bölgenin devamına kuracağım. Bir patika bulup biliyorsunuz zaten kamp olunca mangal da olur. Mangal yaptığım mangal artıklarını kapanın önüne koyacağım. Bakalım nasibimizde varsa görüntüleriz. Ben bu bölgede kurtların olacağını düşünüyorum. Çünkü yayla ve hep hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ve sık ormanlıklar var. Kurtlar da sık ormanlıkları sever. Bakalım ayı da vardır. Ama hiç bu bölgede fotokapan çalışması yapmadığımız için bilmiyoruz hangi hayvanın olup hangi hayvanın olmadığını. Bakalım bir günlük bir fotokapan çalışması yapalım. Hayvan görüntülersek süper olur. Güzel bir video olacak. Kamptaki anılarımızı sizlerle paylaşacağım. Hem de fotokapan çalışması yapacağız. Herkese iyi seyirler. Evet, şu anda Talha
Geleyim abi. Yok.
Çok çevirme, iyi öyle.
Ustam sucuklu yumurta yapıyor. Hilmi hocam. Hilmi hocam.
Doktorum.
<laughs> Ustam olmaz.
Hocam.
<laughs>
Biraz daha patladı abi.
Biberi de at abi iyice.
Kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Alıyorum buradan bunu.
Şöyle
İyice dibi tutar yoksa.
çadırımızı kurduk arkadaşlar.
Biber at abi. İçinde biber var onun. Kırmızı biber. Abi biraz daha.
Yanlış geçirmişiz. Evet arkadaşlar, bölgeyi gördünüz. Şöyle aşağı tarafa da gördüğünüz gibi bu patikanın devamı gölete gidiyor. Biz de bu bölgeye fotokapanımızı kurmaya karar verdik. Biz bu bölgeye ilk defa fotokapan çalışması yapacağız. Ama süremiz az. Bir günde yani fotokapanımız burada bir gün duracak.
Bakalım, şansımız az ama bu şansı değerlendirmek istiyoruz. İnşallah hayvanları görüntüleyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir ihtimal var burada. Hani hayvan gölete su içmeye inebilir. Sadece bu bölgede tek bir su birikintisi var. O da aşağıdaki gölet. İnşallah bir hayvan görüntüleyebiliriz. Hilmi abi yanımda. Abi sence bu bölgede bir hayvan görüntüleyebilecek miyiz bir günde?
Bence olabilir ya. Çünkü biraz etrafı gezdik. Gezme şansımız oldu. Dağdan direkt yukarıdan aşağı inen tek patika yol burası. Çok ağaçların altından falan ineceklerini zannetmiyoruz. Bir düzlük istiyor hayvanlar. O nedenle yukarıdan aşağı bu patikayı kullanacaklardır. Aşağıda da su kaynağı var. Minik bir göl var. İşte çeşme falan var. Muhtemelen zaten oralardan su içiyorlar. Çünkü ayak izlerini gördük. Bakalım şansa böyle bir armut şeyleri falan attık.
İnşallah bakalım. Aynen.
Tabii organik şeyler atıyoruz. Olabildiğince inorganik şeyler atmamaya çalışıyoruz. Armut çöpü falan attık. Belki ayı mayı gelir. Domuz momuz yiyor çünkü öyle şeyleri. Sucuğun dış zarını koyduk. Yine belki kokuya gelebilir.
Koyacağız daha. Mangalda mangal yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kampa geldik buraya. O mangaldan kemik artıklarını ben akşamüstü buraya getireceğim. İnşallah bir hayvanı görüntüleyebiliriz. Ama büyük ihtimal şöyle diyeyim, tavşan görüntüleme şansımız yüksek. Ayı da görüntüleyebiliriz. Kurtlar çok düşük.
Görüntülemesek daha iyi olur aslında. Çünkü kamp kuruyoruz burada.
Aynen. <laughs> Bir daha gelişimize korkarız.
Bir yandan da tırsıyoruz. Eğer çok hayvan çıkarsa <laughs> yani biz nasıl kalmışız burada diyeceğiz büyük ihtimalle.
<laughs> Aynen.
Bakalım.
Aynen.
Hayırlısı.
Hayırlısı ya. İnşallah bir hayvan görüntüleriz. Bir gün duracak. Şansımıza biliyorsunuz bir çalışma daha yapmıştık. Bir gün durmuştu. Domuz görüntülemiştik. Bakalım bu sefer de şansımıza yaver giderse sizlerle bir görüntü paylaşabiliriz. Gel. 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 Anam yorulmuş da yatmış oraya. Bak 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 bak. Ne oldu? Yoruldun mu sen?
İyi karıştırdım da.
Evet. Şu anda güreş başladı.
Yemek fark etmez.
Bacağımı tutarsam çok enerjim gider.
Evet.
Zaten öyle. Ben de tutarsam enerji gider. Boşuna tutmaya gerek yok.
Evet. Güreş başladı. Geleneksel birinci buranın bölgenin ismini vermeyelim. <laughs> Aha aha aha. Ne oluyor? Aha. Sırt aşağı mı gitme oldu? Olmadı. Evet. Güreş devam ediyor.
Allah bizim gruptaki çoğu adamdan çok iyi.
<laughs>
Yemin ediyorum bak.
Güreş devam ediyor. İneklere karşı. Etlerimizi diziyoruz arkadaşlar. Doğanay Vural'a teşekkür ediyoruz. <laughs> Böyle. Şöyle. Sarmaların hepsi sığar mı sence?
Sığar.
Şöyle köşelere tam fazla koymak istemiyoruz. Tamam, zaten sarma. Evet arkadaşlar, şu anda mangal hazırlığımız başladı. Karnımızı doyurmaya. İnşallah karnımızı doyururuz. Hilmi hocam burada salata yapıyor, salata.
Mükemmel.
<laughs> Şöyle bir yandan güreş. Bir yandan güreş.
Hepsi var, hepsi var, hepsi İnekler de var.
Hepsi var. Bir yandan inek yayılıyor. <laughs> Böyle av köpeğimiz var.
Av köpeğimiz de var, o da avlanıyor.
O da tavşan avlamaya çalışıyor. Kendi başına. Bizim değil gerçi, köyden bir köpek. Evet, Talha hocam da bandajını takmış.
Evet.
Evet, sarma, lollipop dediğimiz eti.
Hilmi hocamdan özeniyoruz işte doktorluğa.
<laughs> Lollipop dediğimiz eti pişirmeye çalışıyor. Sence bu işi becerebilecek misin Talha?
Becerdim bile arkadaşlar.
Allah Allah.
O iş bitti. Ama iyiydi o.
<laughs> Ama yedi diyorsun he.
Bak al.
Yan kamptan gelip Talha'nın şeyini soruyorlar.
Görüyor musun?
<laughs>
Ateş yakma.
Tabii canım. Adam ilk önce kalın odunlar etrafına diziyor ve ortasına çıtıl dediğimiz, yani çabuk yanan kuru odunları ortaya diziyor. Talha hocam, şu anda etimiz pişmek üzere.
Pişiyor.
Şu köşeye kaymış, onu oradan alırsan güzel olur.
Onu alamıyoruz işte. Tam sıcak.
Evet, biraz acemilik var tabi. Şöyle güzel bir doğaya karşı mangal keyfimiz başlamıştır.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Fotokapanımızı kontrole geldik. Ve ne yazık ki hiçbir hayvanı görüntüleyemedik. İneklerden başka tabi. Sürekli inekler geçmiş. Gece de hiçbir hayvan gelmemiş. Tabi dedim zaten size, bir günde olması çok imkansız gibi bir şey. %10 şans vardı. Onda da çekemedik ne yazık ki. Aslında burada bir hafta dursa eminim ki yaban hayvanlarını görüntüleyebiliriz. Ama işte bizim bu kadar süremiz yok. Ve bu bölge çok uzak yaşadığımız yere. O yüzden mecbur fotokapanımızı buradan almak zorundayız. İnşallah daha iyi çalışmalara, daha güzel görüntüler yakalayabiliriz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çöplerimizi yakıyoruz. Doğayı temiz bırakıyoruz. Bakın şurada kamp yapmıştık. Hiçbir yerde, evet, hiçbir yerde bir tane çöp yok.
Hatta çalı çırpıları bile atıyoruz. Evet.
Doğru mu Talha Bey?
Doğrudur arkadaşlar.
Hilmi Hocam.
Kesinlikle yani Seyfettin'le beraber geldiğimiz için bu konularda çok titiz.
Evet.
Özellikle yaktırıyor. Yoksa ben aslında bir kısmını bırakırım buraya da.
Piknikçileri buradan uyaralım abi.
Lütfen çevreyi temizleyin.
Evet.
Nasıl bulduysanız öyle bırak.
Aynen öyle. Şu an bura kalabalıklaşıyor. Pazar günü olduğu için. Evet arkadaşlar, 2 günlük kamp macerasının sonuna geldik. Biliyorsunuz fotokapan kurduk. Fotokapanda bir şey çıkmadı ne yazık ki. Olsun, doğanın tadını çıkardık. Kamp yaptık 2 gece. Temmuz ayında olmamıza rağmen hala soğuk. Yani burası soğuk. Şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz dağ bu bölgenin, yani ANKARA'NIN en yüksek dağından birisi. Gerçekten güzel. Bir dahaki kamp maceramızda inşallah fotokapan kurup güzel görüntüler elde ederiz. Bizi takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.